Öğrenildi.
Balkanların en büyük camisi Arnavutluğun başkenti Tiran'da inşa ediliyor. Türkiye Diyanet Vakfı'nın katkılarıyla yapılacak cami yalnızca ihtiyacı karşılamakla kalmayacak, aynı zamanda Balkanlarda Osmanlı mimarisinin güzel bir örneği olacak. Yıllardır inşasına başlanması beklenen bu caminin şimdi iki yılda tamamlanması planlanıyor.
Caminin yapılacağı alan Tiran Parlamentosu'nun hemen yanında on dönümlük bir arazi. Cami iki bin kişilik kapalı alana sahip olacak. Dört minareli camide dört bin beş yüz kişi aynı anda namaz kılabilecek.
Burada büyük bir ihtiyaç. Bundan dolayı bin dokuz yüz doksandan beri e, bu demokrasiye geçildiğinden beri burada bu hizmet yapılmaya çalışılmış ama bir türlü izin alınamamış, problemler çözülememiş.
Camide yaklaşık dört yüz kişilik konferans salonu da olacak.
Türkiye'de bu cami için e, yardım yapmayan vatandaş yoktur. Hatta bir vatandaş geldi bir gün Ethem Bey'de, hocam dedi o yapılacak camiyi görmek istiyorum, beni oraya götürün, yoksa görmek istiyor vatandaş.
Her türlü ihtiyacın düşünüldüğü camide katlı otopark, engelli girişi, çalışma ve bebek emzirme odaları da olacak.
Türkiye Diyanet Vakfımız Komaş'ın nezaretinde e, bütün Türkiye'deki yapılan yardım kampanyalarıyla bu cami iki yılda inşallah bitecek.
Arnavutluk'ta yaşayan binlerce Müslüman yeterli büyüklükte cami olmadığı için yıllardır bayram namazını trafiğe kapatılan caddelerde kılıyordu. Tiran merkezinde bulunan tek cami olan Ethem Bey Camisi ise bir mescit büyüklüğünde olduğundan ihtiyaca cevap veremiyordu.